Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayar açılırken yavaşlama sorununu düzeltmeyi öğreteceğim. Öncelikle başlata giriyoruz ve çalıştır yazıyoruz.
Kuru Ceren'in
Çalıştıra msconfig yazıyoruz ve tamama basıyoruz. Açılan ekranda başlatma seçeneğine gidiyoruz. Buradan görev yöneticisini aça basıyoruz. Evet, burada bir sürü program var. Siz işinize yaramayanları hep devre dışı bırak yapın. Bunları hep devre dışı bırakıyorsunuz. Ondan sonra deniyoruz. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bilgisayarınızı kapatıp açınca bilgisayarınız gayet hızlı olacaktır. Dediğim gibi gereksizlerin hepsini temizleyin. Tiklerini kaldırın. Bilgisayarınız hızlanacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.